This is World Has Happiness from India. <laughs>
İşte Dragon Boat'ların yarışı var.
O kadar tatlı ki fıstık gibi kız ya.
Dünyada en çok intihar eden ülkelerden bir tanesi.
Hadi hadi. <laughs>
Hadi on bin liraya bütün evini düzebilirsin burada ikinci el eşyalarla.
Tertemiz.
Evet. Yılda birkaç tane ya oluyor ya olmuyor. Eğer Hong Kong görevlilerini çöp kutularını bağlarken görürseniz bilin ki... Abi dolandım ben burada.
Herkese yeni bir bölümden.
Merhabalar.
Bu bölümde neredeyiz?
Stanley Market'teyiz.
Burası Hong Kong'un en güzide mekanlarından birisi. Hafta sonu olduğu için etrafta çok fazla turist var. Hem Hong Konglu hem Çinli hem de diğer ülkelerden.
Hong Konglular zaten daha çok böyle e, trekking yapmaya bayılıyorlar.
Evet, etkinlik için geliyorlar buraya daha çok.
Aynen. Sırt çantalarını takmışlar.
Hatta
Hatta burada bir sürü sırt çantası var.
sırt çantalı şey var, sırt çantaları var.
Muhtemelen kamp yapacak bunlar.
Böyle hafta sonu güzel bir etkinlik oluyor. Şimdi biraz pazar alanına gidelim. Gökhan abiyle bir konuşalım mı?
Bence biraz Gökhan abiyle de konuşalım. O gerçekten evet daha bilgili bura hakkında.
Bizi o davet etti. <laughs> Merhabalar, nasılsın abi tekrardan?
Kim davet etti, ben mi?
<laughs> Evet, bugün
İyi.
Evet abi
senin misafirimiz.
Evet, Stanley.
çöresel takdim ediyor. Açık.
Stanley'e benim ikinci gelişim. Daha önce de okumuştum ama bin sekiz yüz kırk bir yılında İngilizlerin ilk çıktığı yerlerden bir tanesi Lord Stanley diye bir abimiz buraya çıkıyor. Ve İngilizlerin e, Hong Kong'u sömürgeleştirme ya da kolonize sürecindeki en yoğun toplanma yerleri burasıymış. Bu köyde eski bir köymüş.
Abi bir anda bilginle bizi böyle şey yaptın ya, büyüledin yine maşallah.
Abi yani işte YouTube için <laughs> her şey izleyenler için.
<laughs>
<laughs>
Baya güzel ama etraf şu anda.
Evet.
Hoşumuza gitti bizim de. Tatlı bir atmosferi var böyle diğer turistik sokaklardan ziyade.
Evet, şimdi şuralara, şuralara falan da gidince görürsünüz. Oralar da çok güzel. İçerideki şey de güzel. Bugün de burada dragon boat denen bunların geleneksel kürekli kano gibi bir işte Dragon Boat'ların yarışı var. Bugün burada ve Aberdeen'de var. Biz buradakine geldik, bakalım görebilirsek bir tane Dragon Boat, daha göremedim ama.
Turlayalım, denk gelir inşallah ya.
Okey.
Bu arada buraya gelen birçok insan böyle tam merkezi burası. Güzel renkli binalar da olduğu için gelip buralarda farklı farklı fotoğraflar çekebiliyorlar. Köpüşe bak, çok tatlı.
Aşırı tatlı ya. Rüzgardan bir de böyle savruluyor.
Rüzgar dedi de vesile. Burada çok fazla rüzgar çıkabiliyor. Hatta tayfun oluyor. Doğal afet oluyor yani resmen. O dönemde de nasıl Türkiye'de kar tatili falan oluyorsa burada da tayfun tatili yapılıyor.
Ama çok kısa sürüyormuş böyle tatlı.
Kısa sürse de bayağı etkili yani, millet her şeyini içeri falan alıyor. Balkonda eşya bırakmıyorlar.
Evet evet yıkıp geçtiği oluyor burada.
Ver bak.
Kategori dokuz ve kategori on, sekizde tatil oluyor çünkü e, toplu taşımayı kapatıyorlar. M T R falan hiçbirisi çalışmıyor sekiz olduğu zaman.
Önceden duyuru falan yapıyorlarmış sanırım.
E tabi Hong Kong Observatory diye bir web sitesi var. Bunların meteoroloji şeyi. Onlar bize bilgilendirme yapıyorlar. sekizde tatil oluyor. Onda yani en fazla ben geldiğimden beri üç gün tatil olduğu oldu mesela. Mega tayfunlar gelebiliyor. O da işte böyle saatte doksan knot, seksen knot yani Yaklaşık yüz elli kilometreye falan çıkabiliyor rüzgar ama yılda birkaç tane ya oluyor ya olmuyor. Kadar.
Onda da şey falan yapıyorlarmış duyduğumuza göre. elli kilonun altındakiler dışarı çıkmasın falan diye de uyarı yapıyorlarmış.
<laughs> Şey, <laughs> onu da ben de duydum ama kendim öyle bir duyur, duyuruya şahit olmadım ama şey komik oluyor.
Doğru mu?
Ee, görevlileri görmeye başlıyorsun. Çöp kovalarını ve herhangi bir hareketli olan her şeyi bağlamaya başlıyorlar. Eğer Hong Kong görevlilerini çöp kutularını bağlarken görürseniz bilin ki tayfun geliyor. <laughs> Sağa sola uçmasın diye bağlıyorlar.
Bizim bir tane daha misafirimiz var bugün.
This is the microphone.
Hello.
<laughs>
This is World Has Happiness from India. <laughs>
How, how did you find to Hong Kong?
Oh, Hong Kong is beautiful, but it has a lot of skyscrapers which are crazy, new for me. And now we are exploring beach.
What you think about shopping, mall?
I'm not a shopping person because I have a fifteen kilogram backpacker, so I cannot <laughs> shop anything. <laughs> But this is a good place.
Thank you.
Welcome.
Tut bakalım. Vesile çok sevdi ablayı.
O kadar tatlı ki fıstık gibi kız ya <laughs> yani.
İsmi de Kajal.
Kaju.
Vesile Kaju diyor, oradan aklında kalıyor. <laughs>
Ama kendisi bana ilk tanıştığımızda da Kaju dedi bana.
Vali Konağı dediğin yer burası mı abi peki? Sadece ismi yazıyor burada. İsmini biliyoruz.
The last...
Murray House diye geçiyor.
Ben ne yaşıt bu bina?
Aa, harbi ha.
Hayır ya.
iki binliyim ben.
Binanın yapılış tarihi değil o. Son tuğlanın konduğu tarih.
Değil mi?
Eski bir bina olması lazım ya. Bu ilk çıktıkları zaman yaptıkları binalardan bir tanesi işte. Bir tane de karakol binası vardı şurada bir yerde. iki bin falanmış o zaman nüfusu buranın. Hong Kong'un Hong Kong'un merkezi yani burası, anladın mı?
Hong Kong adasının.
İngilizler geldikleri zaman buraya yerleşiyorlar, Stanley'e.
Hı hı.
Sonra diğer taraflara doğru hani daha ziyade ama burada bataryalar kuruyorlar. Denizden gelebilecek tehditlere karşı toplar falan filan buraya yerleşiyor. İlk yerleştikleri yerlerden bir tanesi bin sekiz yüz kırk bir diye yazıyor. Ama bu köy bin beş yüzlerden beri olduğu biliniyor. Hong Kong'un en eski köylerinden bir tanesiymiş.
Sonradan önemini yitirmiş sanırım ama şu an yani baktığında hiç böyle bir yerleşke yok gibi bir şey diğer Hong Kong bölgelerini ele aldığımızda.
Şu an burası minicik bir Ayvalık, minicik bir Marmaris falan gibi bir şey. Turistik tamamen. Stanley turistik ziyaret, kafeler, mafeler, işte küçük gördüğün o hediyelik eşyacılar falan.
Hı hı.
Dalyan gibi, Göcek gibi bir yer haline gelmiş.
But in this beach, you cannot go inside.
Influencer olmak da zor iş be.
Ya bazen biraz daha videoya odaklanıyorsun ama arka planda da işte o getiri sana bir, yani her şey oluyor
Bunun altı geliyor bazen ya.
Yol, yemek <laughs> olarak.
aslında. <laughs> Aynen aynen geri dönüşü güzel oluyor.
Ya ama şöyle, ben de mesela hep dedim ya yedi farklı ülkede çalıştım diye, her ülkeye gitmeden önce sizin gibi YouTuber'ların o ülkedeki çekimlerini izliyordum. Hani o ülkede yaşayacağım için. O yüzden rehber oluyor birçok insana bence.
Evet. Evet arkadaşlar, durum güncellemesi yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi etrafımızda çantalı gezginler doluştu. Burada feribot geliyormuş saat dörtte. Buradan Potoya Adası'na gidiyormuş. Bu Potoya Adası'nda da şuradan gösterelim aynen.
Toy.
Ee, güzel böyle trekking rotaları varmış. Ayrıca kamp yapabileceğiniz de güzel yerler varmış. Belki ilerleyen günlerde gideriz. Ne diyorsun abi?
Hafta sonu olabilir. Önümüzdeki hafta sonu gidebiliriz Kotoi'ye.
Bir sonraki bölümlerde görebilirsiniz.
Yani biz Ham Tin diye düşünüyorduk ama Kotoi'nin de bir bakalım plajı milajı denize girmesi güzel mi? Yani bunların hepsi trekkingçi. Hong Kong'un atasporu ya <laughs> trekking.
Güzel ama ya.
Gerçekten yani. Çok fazla trekking rotası var. Mesela Buda'ya da sadece yürüyerek çıkabilirsin yani.
Bu arada hani sadece burayla bitmiyor trekking rotası. Bakın ileride şey var. Buradan
I like camping. I don't like climbing the mountains too
Bak şurada yürüyenler gözüküyor minik minik.
evet, beyaz beyaz.
like all the time.
Yani burada her yerde trekking rotası bulabiliyorsunuz. Ne diyorsun? Vesile de çok sever trekkingi.
Olabilir. Ben yokuş yukarı çıkmaktan nefret ederim.
Ya siz gençsiniz, yaparsınız ya. Ben yaptım, ne olacak? Mao Shan'a çıktık. Zorluk dereceleri var, ona bakın böyle. bir ile altı arası mıydı trekking burada? Öyle bir şeydi galiba. altı en zorda, dört. Onlara bakmak lazım.
Bir de ölen de çok oluyormuş bu arada.
Ölen yok be, ölecek bir şey yok trekkingde. Niye?
Yo yo bunlar hani kendi içlerinde Hong Konglar böyle biraz daha macera arayıp riskli yerlere gidip ölenleri oluyormuş, onu
Varmış abi gerçekten.
Bunlar risk almaz ya, intihar ediyordur.
diyor.
Bunlar dünyada en çok intihar edenler de eden ülkelerden bir tanesi, edilen ülkelerden bir tanesi de Hong Kong.
He.
Burada çok depresif bir hayatları olduğu için gerçekten hiçbir otelin mesela camı penceresi açılmaz. En fazla şu kadar falan açılır. Çünkü atlıyorlar <laughs> gidip oralardan. Yasaktır yani, şey kilitlidir pencereleri.
Normal evlerin de camlarında korkuluk falan oluyor hep.
Evet, çok atlıyorlar çünkü. Çok bunalım hayat yaşayan çok yüksek bir kesim var burada ve evler çok küçük.
O rutinden mi kaynaklanıyor yoksa kendi işlerindeki o rekabetten mi kaynaklanıyor sence abi peki?
Çok küçük yani. Kültürden ya çocuklar. Mesela benim öğrencilerim, biz dersi dörtte bitiriyoruz. Ona kadar akşam sınıfta kalanlar oluyor. Çünkü adamlar diyor ki öğrencilerim bana, eve gidersek o kadar çok baskı var ki ailemiz tarafından. Burada daha mutluyuz. Çünkü evde sürekli çalışmamız isteniyor. O yüzden burada kalıyoruz. Onlara burada çalıştığımız süre, evet, saat gece ona kadar on bire kadar üniversitede kalıyorlar.
Aa.
Eve gitmek istemiyorlar baskıdan dolayı. Hayat boyu böyle baskı yaşadıkları için de bir yerde kopuyor ipin ucu tabii. Bir de yaşadıkları evlerle ilgili. Hani aslında öyle birkaç ev bulabilsek de vid- video çekseniz iyi olur. Müthiş küçük yani. Çok küçük yerlerde, penceresiz yerlerde falan sıkış tepiş yaşıyorlar.
Bir de bunlarda istifçilik olayı varmış. O küçük küçücük evin içinde full eşya dolu falan oluyormuş.
Evet, evet. Aynen öyle. Benim ilk kaldığım Airbnb evi de öyleydi. Her bir metrekaresinde, bir yer, santimetre karesinde bir şeyler tıkıştırılmış haldeydi. Hiç kullanmayacağı şeyleri almış almış koymuş. O yüzden
Ya camlara da böyle raf yapıştırıyorlar. O raflarda dışarıdan bakınca böyle gerçekten tıkış tepiş gözüküyor.
evet ve o yüzden bir süre sonra da onları elden çıkarmaya çalışıyorlar. Bu sebeple ikinci el elektronik eşyalarda veya birçok eşyada bedavaya veya bedavaya çok yakın fiyatlarla televizyon vesaire gibi şeyleri burada alabilirsin. Yeter ki ikinci el iste, koltuk takımları şunlar bunlar falan böyle yüz Hong Kong dolarına, yani Türk parasıyla beş yüz liraya falan. Yani toplamda Türk parasıyla iki bin Hong Kong diyelim, hadi on bin liraya bütün evini düzebilirsin burada ikinci el eşyalarla.
Tertemiz.
Ya bir de hepsi gerçekten çok kaliteli.
Gidelim, devam edelim mi?
Hadi gidelim bakalım, içeriye doğru gidelim biraz da. Buraya kadar gelmişken bir çay kahve içmesek olmaz. Biz ileride alacağız ama normal bir restorana oturduğumuzda fiyatlar nasıl burada onu da gösterelim size.
Hello. Burger iki, oy, iki yüz on sekiz burger.
Turistik bir yer, gayet plaj karşısı bir yer. Burgeri, burgeri mi iki yüz on sekiz?
Pizza iki yüz otuz.
Normal margarita var mı?
İyi de marka yani pahalı yine.
Aa, yüz doksan sekiz Hong Kong doları. Yemeğe alıştın.
Salata bile iki yüz on sekiz.
Aşkım ama burası şey gibi ya.
Sezar salata yüz yetmiş sekiz.
Siz.
Deniz ürünleri en ucuz yüz altmış sekiz. Thank you.
Thank you. Set olarak satılıyormuş bu da.
Bu var ya çok güzel gözüküyor tabak ya.
Which one this?
Sağlıklı. This one, uh, superfood salad.
Hmm, iki yüz altmış sekiz dolar.
Bence de. Al, al.
Şeymiş, bir tane başlangıç yemeği alıyormuşsun.
Combo.
O salatayı aldım mesela. Bir tane içecek alıyorsun şuradan. Bir tane de tatlı. Her şey dahil o fiyat.
Ya iki kişi yesen yine çok.
İki kişi ne aşkım, bu tek kişilik bir menü.
Biliyorum ama biz doyarız onunla bu arada.
Thank you so much. iki yüz altmış sekiz dolara küçük bir menü alıyorsun aslında. Yani diğer restoranlar da aynı fiyat olacağı için göstermiyorum hiç. Şimdi pazar alanına doğru ilerliyoruz.
Neredeler?
Gökhan abi de bizim fotoğrafımızı çekiyor. Biz de onu çekelim. Hadi hadi. <laughs>
Ateş eder gibi.
Burada böyle hepsi tek kalem gibi. Her gittiğin mağazada aynı şeyleri görüyorsun. Bir yerden sonra sıkıyor ya. Farklı bir şey yok yani.
Aynı mantık ya. Dalyan'a da gitsen bugün böyle bir pazarı var. Marmaris'te de var. Turistik yerlerde. Burada on iki ay var. <laughs>
<laughs>
Ama şeyleri güzel gözüküyor ya.
Ya ama şunlar güzel bak.
Gerçekten kaliteli.
Yeşim taşlarından yaptık.
İşlemeler mi? Çok pahalıya satıyorlar ya.
Bunlar fabrikasyon değil de o yüzden çoğu.
Baksana. Aa, bir şey değil mi? Bayağı.
Sarraflarda falan da gördük.
Bir dokunar mısın şuna?
yüz bin Hong Kong dolarına sadece taş
Aracım.
Evet.
satıyorlardı. Çok güzel işlemeli ürünler var burada. Yani bu Stanley Market'in zaten en büyük olaylarından birisi bu. Aa, bayağı iyi yapmış. Burada ilerleyen sokaklarda da bu tarz çok görüyor musunuz?
Aa,
Çince yazıyorlar. Mesela bak abinin ismini yazmışlar sağ tarafa. Ama fiyatları çok pahalı ya. Abi yüz dolar veriyor. Şunlar da çok güzelmiş. Bunlar ne? Kristal taşlar mı bunlar?
Aa.
Aa, senin, senin şey damganı yapıyorlarmış.
Ne için kullanılıyor? Aa bak.
Buna senin damganı yapabiliriz diyor. Okey. iki yüz elliye yaparım buna ismini diyor.
Bak içinde kedi var.
Evet, burada bu tarz böyle isim kaligrafisi veyahut da böyle bu tarz kendinize özel mühürler yaptırabiliyorsunuz. Onun dışında taşlar var daha öne çıkan burada işlemeli taşlar.
papyon ne alaka ya? Papyon satılıyor baksana ve altı yüz, ha yok yüz.
yüz dolar. Garip.
Ha şu markette papyonun <laughs> ne işi var abi ya?
<laughs> Şuna bak. <laughs> Ya çok iyi olmuş.
Tatlı bir işçilik var.
Bak bak burada ne yazıyor? <laughs>
Ay bak ne var burada.
Ben bir kaş...
Şuna bak. Ne kadar tatlı ya.
yüzde elli viskos, yüzde elli pamuk diyor. Viskos. Viskos muydu kız? Viskos aynen.
Fiskos. <laughs> Bir şey değil mi? Şu ne kadar güzel şeyler var böyle.
Vesile yine ilgi alanını buldu. Hazır videonun hala başlarındayken ufaktan bir size tekrar bir anons geçelim arkadaşlar.
Aa bak.
Malumunuz artık YouTube'da katıl butonumuz açıldı. Süper teşekkür açıldı. Dilenci değiliz ama <laughs> destekleriniz bizim için önemli. Abone olup bize destek olursanız, ailemize de katılırsanız seviniriz artık, ne diyeyim.
Gezimize destek olursanız. Şey çok iyiydi. Dilenci değiliz ama. <laughs>
Lazım ya, maalesef hala YouTube ana gelir haline getiremediğimiz için çabalıyoruz bunun için çok fazla.
Evet. Bir şey değil mi?
İnşallah ilerleyen süreçte bunu ana gelir haline getirip daha çok YouTube'a ağırlık vermek istiyoruz. Onun için de sizin desteklerinize ihtiyacımız var.
Bir şey değil mi? O çok iyi olmuş ha.
Aa, harbi şu sağdaki iyiymiş ha.
Bu da boya değil mi?
Aynen aynen.
Sanki üç boyutlu gibi duruyor.
Bunların fiyatları güzeldir ama.
Bak bunları bayağı boya kullanarak yapmış.
Kaç kaç şey bitmiş bunda sence boya ünitesi?
Yoğun boya kullanarak yapmış. Bitmiştir ya. Baksana yağlı boya bir de. Bak o yağından hissiyatından anlaşılıyor, anladın mı? Bastırma.
Evet evet.
Bazen böyle elle, elleyince kurumamış oluyor.
Aa, to bring home also.
Çok güzel çalışmaları var abinin ha. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel sanat şeyiydi burası bu arada, atölyesiydi.
Çekince. Ya evet ya.
Ne kadar çok atölye var burada. Bu ne kadardır? Handpan'e kaç vermişlerdir? iki yüz diyorum ben. Vesile gel bir deneyelim mi?
Aa, Tonga drum. Bak burada da var.
Handpan gibi. Bunları sopayla çalıyorsun abi.
Seversin.
Seninki çok daha güzel görünüyor. Sesi de tabii daha iyidir. Ama bu da bir gezgin için bence çok pratik taşımak anlamında.
Aynen aynen.
Hani bununla da yapabilsen müziği.
Evet.
Sizin sekiz kiloluk.
Bizimki ama daha mistik gözüküyor. O yüzden o daha güzel aslında.
Evet, ben sadece ergonomi açısından diyorum ya.
Busking yaparken.
sekiz kilo ya sizin alet.
Aynen.
Yani şunu koltuğun altına kıstır git.
How much this one? iki yüz seksen dolar.
Para değil ha.
Çin'den kaça getirtiyorlardır? Ben onu düşünüyorum şu anda. <laughs>
Ne oldu?
Abi müzik çalmayı öğretti de biraz önce.
<laughs> Baktım notayı bulamıyorum.
<laughs>
İki paket sigara parası yani o ama
Evet
Bedava.
ama yani
harbiden ha.
Bu arada iki paket, cidden iki paket sigara parası.
<laughs>
Şu an sigara yüz dolar burada.
Abi sen her şeyi sigarayla karşılaştırıp alıyorsun.
yo, yüzün üstünde yani. Ya. <laughs>
<laughs>
Başta pazar güzel değil demiştim de sözümü geri aldım. Baya güzel ve farklı şeyler var aslında burada.
Güzel. Evet. Baksana boncuk cincikçi.
Daha ilk defa gördük. Ben her yerde böyle boncukçu falan görürüz veya böyle taş işlemeli yerler görürüz diyordum.
Değil mi?
Ama daha ilginç şeyler var genel olarak pazarda.
Ya işte bu şu şans getirdikleri, inandıkları şeyler, evlerine astıkları bu kırmızı püsküller.
Yani bu nazarlıklar bunlar mı?
Ya evet, bunlar ve bunlara benzerler.
Bunlar tesbih ne için kullanıyor peki?
Ama bunların tesbihler ne çekiyor bunlar?
Bence kolye ya, değil mi? <laughs>
Hiçbir fikrim yok.
İmamesiz tesbih mi giyiyorsun?
<laughs> Sen nasıl buldun pazar alanını karıcığım?
İmamesi yok.
Gerçekten farklı şeyler var. Bir şey değil mi?
Kız.
Çok kaliteliler ya.
Ayakkabılar mı?
Evet, şuna şunun şeyine bakar.
Ya çakma ama güzel.
Çakmaları kaç kez giyeceksin ki zaten bunu?
Doğru. Deniz ayakkabısı olarak düşündüğünde bayağı mantıklı.
Yani.
yüz yirmi dolar diyor aşkım şuna falan.
Aa.
Altında da su tahliye yerleri bırakmışlar bak.
Benim o beş parmaklarla
Çık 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 çık.
Dur ya, bir dur ya.
Aşkım neye bakacaksın da?
Bakarak gidiyorum.
Şuna bak, beş dolara bileklik satılıyor.
Onlar zaten beş. Bunları şeyde kullanıyorlar. Mesela normal poşetleri böyle böyle taşımak yerine poşetlerin hepsini buna koyup kapatıyorlar. Sadece bunu öyle yapıyorlar.
Kırılır ki ama burası.
Öyle gördüm ben.
Ya normalde bu şey acil durumda falan bakın şurada flüt neydi bu? Aman neyse ne. Acil durumlarda falan da kullanıyorlar da öyle.
Şunlar şu.
Bak şöyle plastikler var. Su şişesi altı yüz milimetre.
Aa, şu, şunun ne olduğunu anlamadım.
Mililitre. Kolluk bu bak. Burada parmak yeri falan var. Güneşten yanma diye.
Şemsiye.
Şemsiye. Bayağı iyi. Kutusu falan çok iyi.
Ne güzelmiş.
Şemsiyeyi niye bu kadar koruma ihtiyacı duyuyorlar ki?
Hani ıslanıyor ya, ıslaklığı çantana geçmesin sonra diye.
Market alanının içinde böyle pet shop alanı bile var.
Saç kesiyorlar orada.
Köpüşlere bak. Ama içerisi fena kakamsı kokuyor ya.
Evet. Silik bak.
Oha. Papağan var arkada.
<laughs>
Şurada papağan var. O ciyakladı.
Bebek.
Şuna bak.
Çok tatlısınız.
Taci değil mi bu? Oha.
Köpek gibi ses çıkarıyor.
Kızdı o da. Oha, çok rahatsız edici.
Ay evet.
Abi dolandım ben burada.
Oha, hem de iyi dolandın ha.
<laughs> Gencolar durun bakalım.
Aa, çok güzelsiniz siz. Aşkım bir dokun.
Gel gel. Ee?
Oh, you own me. You own me.
Isırmaya çalışıyor ha.
Hey, no.
Hadi gidelim aşkım ya.
Ya çok güzeller.
Arkada kesilene bak, ne kadar asil duruyor orada.
Çok güzel duruyor ya.
Bye bye. Hello mu dedi? Papağan hello mu dedi?
Felaket ses yapıyor ya.
İlgi abi hayvan. Kakadular çok sosyal papağanlar ve şu an evet evet tabii canım ilgi istiyor, dışarıda olmak istiyor.
Sevilmediği için mi ciyaklıyor?
Konuşuyordu yoksa bye bye deyip hello diyordu gelenlere falan.
Aynen aynen gördüm. En son çıkarken hello dedi bize de.
<laughs> Evet. Arkadaşlar Stanley, Stanley yarışları beşe kadarmış.
Kulağım ağrıdı ya.
Tekrar baktık Kajel'le.
Maalesef Dragon Boat'larını göremedik. Çünkü sabah başlayıp on ikide bitmiş. Bizim geldiğimizde saat zaten iki idi. O yüzden maalesef Dragon Boat'larını göremedik ama Gökhan abiye fotoğrafları geldi. Onları ekleriz.
Aynen, bayağı güzel ya.
Mükemmelmiş. Çok üzüldük göremediğimize.
Ve bir sonraki de seneye olacakmış.
Stanley Market bölgesi de bitti. Bu bölümün de burada sonuna geldik.
Bir sonraki bölümde
Bir sonraki bölümde
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Analyze it, analyze it. We need to figure out who it was. We need to know who it was. No, they were well out of time. They were basically like complete opposite of everyone else around them.